Bu videomuzda basit bir kar küresi uygulaması tasarlayacağız. Kodlamamıza başlayalım. Önce arkadaşlar, ekranımızın dikey çalışmasını istiyoruz hep. O yüzden buradan Screen Orientation'ı Portrait olarak belirliyorum. Daha sonra bir adet Canvas ekliyorum ekranıma. Canvas'ımın Height özelliğini Fill Parent, Width özelliğini de Fill Parent yaparak ekrana sığmasını, yayılmasını sağlıyorum arkadaşlar. Daha sonra bir adet image sprite alıyorum. Bunu daha çok çoğaltacağım. Daha sonra kopyalayacağım. Bir adet arkadaşlar sensörlerden clock alacağım. Timer'ımı kullanacağım. Şurayı bakın şöyle kapatayım. Şöyle bir adet clock alacağım arkadaşlar. Ve bir adet de orientation sensör alacağım. Yönü belirlemek için. Bu ikisi zaten non-visible components, gözükmeyecek. Şimdi arkadaşlar canvas'ımın arka plan resmi olarak background imajına bir kardan adam resmi ekleyeceğim. Masa üstünde yüklemiştim. Buradan alıyorum. Bakın bu şekilde. Image sprite'ımın içine de arkadaşlar picture kısmına bir tane kar tanesi ekleyeceğim. Yine ben masa üstünden alıyorum. Kar küresi. Şimdi arkadaşlar bunu yaptıktan sonra image sprite'ımı Ctrl C, Ctrl V yaparak kopyalıyorum. Çoğaltıyorum bakın. 10 tane yapıyorum, ekranda bolca gözüksün. Hepsi tek tek yükleyip imajını değiştirmek yerine imajını değiştirdikten sonra kopyalamak daha kolay olacak bizim için. Bakın bu şekilde dağıtıyorum ekrana. Rastgele dağıttık arkadaşlar. Evet, şimdi burayı tasarladıktan sonra kodlama kısmına geçelim. Şu clock'dan timer enabled açık olacak. Timer'ımızın intervalini arkadaşlar 100 yaparak intervalini daha seri bir şekilde yön ve hız değişikliğini yaptırabiliriz. Bundan sonra kodlama kısmı çok basit arkadaşlar. Şimdi blok kısmına geliyorum. Burada timer'ıma geliyorum ve timer çalıştığı zaman diyorum. Bir tanesini alacağım. Orada düzenlemeyi yapacağım. Sonra diğerlerinde arkadaşlar aynı kodu kopyala yapıştır yapacağım. Diyorum ki image sprite 1 heading özelliğini, yani yönünü, image sprite 1'in yönünü orientation sensörün açısından alsın diyorum. Arkadaşlar orientation sensör dediğimiz Telefonu yan tuttuğumuzda, dikey tuttuğumuzda, ön arka tuttuğumuzu algılayan, yönünü hesaplayan sensör. Onun açısına göre belirlesin dedik. Bir de bu bizim image sprite birimizi şöyle kopyalayayım. Bunun hızını belirleyeceğim arkadaşlar. Speed özelliğini. Speed özelliğinde arkadaşlar yine şeyi kullanacağım. Orientation sensörden magnitude özelliğini alarak kullanacağım. Bu arkadaşlar bize 0 ile 1 arasında bir değer getirecek. Ne işe yarıyor? Aslında bu X, Y ve Z boyutlarında telefonumuzun yönünü hesaplayarak o yönü sayısal bir değere dönüştürerek getiriyor. Biz bunu hız belirlemede kullanacağız. 0 ile 1 arasında bir değer geldiği için çok küçük bir değer, bunu çarptıracağız arkadaşlar. Belli bir sayıyla çarptıracağız. Bakın hızı bu özelliği orientation sensörden gelen değer çarpı şöyle mesela bunu 35 diyelim. Sonra arkadaşlar burayı kopyalayacağım. Bakın. Bir de bunu kopyalayacağım. Artık kopyalayarak gideceğim. Image Sprite 2'li Image Sprite 2. Orientation sensörün angle'ından alacak. Yalnız şu değerleri değiştireceğim arkadaşlar. Mesela burada 30 yapalım. Sonra tekrar çoğaltıyorum. 3 yapıyorum buraları. Bu kopyala yapıştırlara dikkat edelim. Burada 25 yapalım. Önce beşer beşer azaltarak geleceğim. Sonra tekrar değiştireceğim. Ara değerler de vereceğim. Ki aynı anda gitmesinler. Aynı anda. Aynı yere yönelecekler ama aynı hızla gidemesinler arkadaşlar. Onu istemiyoruz. Sonra tekrar arkadaşlar çoğaltıyorum. 5 yapıyorum. Burayı 15 yapıyorum. Bir kısmı yavaş gidecek. Bir kısmı hızlı gidecek. 6 yapalım burayı. Burayı da 10 yapalım arkadaşlar. Yine duplicate yapalım. 7 yapıyorum. Artık ondan da aşağı indirsek çok yavaş olacak. Mesela bunu 32 yapalım. Ara değerler vereyim. Duplicate yapıyorum. Image Sprite 8 yapıyorum. Bir de speed'ini çoğaltacağım arkadaşlar. Burada da 8 yapıyorum ve bunu da 27 yapıyorum. Yine duplicate yapıyorum. Hem üstteki kodu hem alttaki kodu artık kopyalıyoruz arkadaşlar. Burayı 17 yapalım.
Son bir kere daha kopyalıyorum. Onun için yine duplicate yaptık. Smart Sprite 10 ve birbirlerine çarptığında da geri ittirebiliriz arkadaşlar ama o kadar detaya inmeyeceğiz. Zaten o tür uygulamaları nasıl yapacağımızı anlatmıştık top oyununda, ping pong oyununda. Evet, şimdi bakın çalıştıralım uygulamamızı. Evet, ekranı döndürdüğüm yöne doğru kar tanelerimiz düşüyor. Ne kadar dik tutarsam o kadar hızlanıyorlar. Hızları da farklı farklı şekilde geliyor. Bu şekilde bir kar tanesi oyunu yapmış olduk.